Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem reenkarnasyon hakkında ne diyor? Peygamber size ne verdiyse onu alın. Size neyi yasakladıysa ondan sakının ve Allah'tan korkun. Ayetinin emriyle bir Müslüman Efendimizin verdiğini almalı ve vermediğini almamalıdır. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın en büyük müfessiri ve bu dinin tebliğ edicisidir. O halde bizler de Müslüman olarak meselemiz olan tenasühü Peygamber Efendimize götürmeli ve alın diyorsa almalı, almayın diyorsa da almamalıyız. O halde şimdi biz tenasühü savunanlara soruyoruz. Bu konuda Peygamberimizden bir hadis veya küçücük bir söz nakledebiliyor musunuz? Hayır, nakledemezler. Doğuyu, batıyı, kuzeyi ve güneyi arasalar, Peygamber Efendimizin bütün sözlerini teker teker araştırsalar, tenasühe ait tek bir hadis bulamazlar. Eğer İslam'da tenasüh inancı olsaydı, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bundan haber vermesi gerekirdi. Zira o zat bu dinin öğreticisi ve muallimidir. Bizler bu dini onun hadislerinden öğreniyoruz. Halbuki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tenasühe ait tek bir söz söylememiş, mükafat veya azabın hemen ölümden sonra başladığına aitse yüzlerce hadis söyleyerek tenasühü reddetmiştir. Acaba hiç mümkün müdür ki tenasüh caiz ve vaki olacak da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu bilmeyecek ve bundan haber vermeyecek? Acaba bu konuda Peygamberimizden daha bilgili ve yetkili birisi olabilir mi?
Şurası da çok ilginçtir ki din namına konuşanlar konuştukları hususta Peygamber Efendimizin ne dediğini hiç umursamamakta ve sadece kendi vehimlerine göre konuşmaktadırlar. Din sadece vehimlere dayandırılabilir mi? Peygamberi aradan çıkartan bir anlayış ne kadar isabet edebilir? Eğer herkes vehmine göre hükmedecekse o halde peygamberler niye gönderildi? Sözün özü olarak deriz ki tenasüh İslam'ın ve Kur'an'ın malı değildir. Eğer öyle olsaydı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu inancı sahabesine ve ümmetine ders verirdi. Diğer iman hakikatlerini ders verdiği gibi. Madem ders vermemiş ve bu konuda küçücük bir söz bile söylememiştir, o halde tenasüh inancı batıldır ve gayr-ı İslamidir.